on Aralık Cumartesi günü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nda gelişen Şadi Yazıcı ve Tuzla sendromuna maalesef bir kez daha şahit olduk. Sayın Başkan, Kiptaş tarafından yapımı tamamlanan yüz kırk dokuz konutun teslim töreni için Tuzla'daydı. Öncelikle Kiptaş'tan satın aldıkları dairelerine kavuşan yüz kırk dokuz aileye hayırlı olsun dileklerimi sunuyorum. Evlerinde güle güle otursunlar. Sayın Başkan törende yaptığı konuşmada şahsımı bahis konusu yapmış, aslı astarı olmayan bir takım iddialarla yine fütursuz bir karalamaya imza atmış. Bizim projeyi engellemek istediğimizi, bize rağmen projeyi bitirdiklerini ifade etmiş. Yüzümüzün kızarması, hatta morarması gerektiğini söylemiş. Nasıl bir hayal dünyası var bilemiyorum. Ancak bizim projeyi engellemek istediğimiz iddiası aslı astarı olmayan bir yalan, bir iftiradır. Herhalde başkandaki Şadi Yazıcı sendromu unutkanlığa da sebep oluyor. otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde temel atma törenine katılmış, iyi dileklerimi sunmuş, sağlıklı bir proje işleyişi için uyarılarımı da yapmıştım. O toplantıda son derece medeni bir şekilde uyarılarımı dikkate alacaklarını kendisi söylemişti. Proje alanı yeşil alan olduğunu, yasal yükseklik kriterlerine uymadığı, Tuzla Belediyesi'nden proje onayı alınmadığı halde yasal haklarımızdan feragat ederek bunların hiçbirini gündeme bile getirmedik. Proje bittiyse bu sayede bitti. Yüzü kızarması gereken birisi varsa bize teşekkür etmesi gerekirken iftira atan Sayın İmamoğlu'dur. Ancak yaşadığımız, şahit olduğumuz kadarıyla başkanın yüzünün kızarma ihtimali yok. Bahsin bu kısmını bir tarafa bırakıyorum. Trajikomik tarafını kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Sayın Başkan Kiptaş'ın yapsat sistemiyle yaptığı konutları belediyenin başarısı, kaynakların bereketi, tasarrufun gücü olarak anlatıyor. Gerçeği çarpıtıyor, yine illüzyon yapmaya çalışıyor. Gerçek şudur: İstanbul'daki kentsel dönüşüm, kentsel yenileme, mimari ve yapısal regülasyon için kurulan Kiptaş, dönemlerinde yapsatçı bir inşaat firmasına dönüşmüştür. Kocaeli'nin İzmit ilçesinde yapsat modeliyle yüz kırk üç konut yapan Kiptaş, Tuzla'da bundan sadece altı tane fazla konut yapabilmiştir. İstanbul'un pek çok ilçesi İzmit kadar bile değer bulamamış. Pek çok ilçemizde İzmit'e yaptığını bile yapmamış. Sayın Başkan bunun neyiyle övünüyor? Anlamak mümkün değil. İstanbul'un yapı stoğunu dönüştürmesi beklenen bir güç olan Kiptaş, Sayın İmamoğlu'nun inşaat firması ayarına gerilemiştir. Hangi alemde yaşıyorsa yaşasın, Kiptaş'ın bu gerilemesi tarifsiz bir başarısızlıktır. Sık sık kendi dönemini geçmiş yirmi yirmi beş yıla kıyasladığımızı söylüyor. Tuzla'da kendi hayalinde kurduğu bu kıyas iddiasını bir kez daha tekrarlamış. Öyle bir kıyas ne yaptık ne de yapıyoruz. Sayın Başkan'ın görev yaptığı bu dönemin kıyaslanacağı tek dönem Nurettin Sözen döneminin İstanbul'udur. O kadar bile başarılı değil. dört yılda Tuzla'ya yüz kırk dokuz konut yapan Sayın Başkan'a, Tuzla'ya TOKİ, Büyükşehir ve Tuzla Belediyesi'nin eliyle geçmiş dönemde Tuzla'ya kazandırdığımız konut projelerini hatırlatmak istiyorum. Büyükşehir eliyle üç bin üç yüz konut, TOKİ ve Emlak Konut eliyle on iki bin üç yüz on altı, Tuzla Belediyesi eliyle iki bin altı yüz doksan iki konut.
Yani on sekiz bin üç yüz sekiz konuttan bahsediyoruz. Eğer yirmi yılla kıyaslamaya çalışıyorsanız dört bin beş yüz konut yapmalısınız Sayın Başkan. Akıl var, izan var. yüz kırk dokuz konutla on sekiz bin üç yüz sekiz konutu nasıl kıyaslayabilirsiniz ki? Bu kıyası yaptığınıza inanan varsa gerçekten orantısız bir zekası olması gerek. Başkan bir tasarruftan, bir bereketten bahsediyor. Bu bereket ve tasarrufun kime karşı ve kim için olduğunu bilmiyorum. Ne İstanbul ne Tuzla'da olmadığından ise eminim. Başkan bir başarıdan bahsediyor. Bir başarı değil, başarı pazarlaması var. Maalesef başkan iki bin yirmi üç yılı bütçesi yüz on beş milyar iki yüz elli milyon, konsolide bütçesi kendi ifadesiyle üç yüz on sekiz milyar sekiz yüz kırk sekiz milyon beklenen bir kurumun parasını alarak yaptığı yüz kırk dokuz konutu bir başarı olarak pazarlamaktan çekinmiyor. Dağda fare ne ise her neyse Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Sayılı gün çabuk geçiyor ve sizin sayılı gününüz çok az kaldı. Tik tak, tik tak sandık kurulacak. Hiç olmazsa kalan sürede İstanbul'un, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin büyüklüğüne, gücüne, bütçesine yakışır işler yapın. Hayal dünyanızda kurduğunuz bir kavga nedeniyle bize kılıç sallayıp kendinizi boş yere yormayın, üzmeyin, işinize bakın.